Yaygınlaşıyor. Doğal olaraktan tribünlerde de yaygınlaşıyor. Ötekileştirme bu toplumda yaygınlaşıyor, tribünlerde de yaygınlaşıyor. Dolayısıyla bu meselelerin çözümünün tek başına, hani ben arkadaşımın söylemini şöyle algılıyorum. Hani ya biz kendimizden öncelikli olaraktan hani dilimizi değiştirmek, yani o ötekileştirmeden vazgeçmek, küfürü kendi arkadaşımın az önce belirttiği gibi hani bir takım önlemlerle kendi kendimizin yüzleşerek kendi kendimizi bu konuda özeleştirisine, ya ben kendi adıma hani tribünde hani maçta küfrettiğim şeydi ama ondan sonra kalk sen Taraftar Hakları Derneği olaraktan diğer takım taraftarı ve arkadaşlarla beraber yürüyeceğiz de. Şimdi bu samimi değil kendi adıma. Hani ben kendim bu noktada iç muhasebemi yaparak hakikaten hani tribüne girdiğimde başka bir kimliğe bürünmem gerekmiyor. Yani o atmosfer beni kendisine benzetiyorsa orada bende problem var diyerekten hakikaten bu konuda hani küfürlü tezahürata geçildiği noktada susuyorum. Çevremdeki arkadaşlar da bakmaya başlıyor. Yok hani küfre dönüştüğü zaman ben bunu yaptığım zaman samimi olmaktan çıkıyorum diyerekten kendi kendime bunu yapmaya çalıştım, yapıyorum da. Bu hani buradan başlaması gerekir belki arkadaşımız ifade etmeye çalışıyor ama bu tekil mesele şeyi değiştirmez. Hani bir bütünü değiştirmek için çok yetersiz. Tam da bu noktada aslında örgütlenmek gerekiyor. Yani hani çarşıdaki arkadaşlar bunu ifade hani özellikle vurguluyorlar bence de hani bugün Beşiktaş Çarşı'nın hani Türkiye'ye yaygınlaşan bir durumunun kendisi aslında geçmişten beri gelen bir örgütlülükleri. Şimdi o tribünde örgütlü olma meselesi önemli. Dolayısıyla tribündeysek tribünde bir duruş olaraktan bir söylem noktasındaki ilkelilik çok önemli ve bunu örgütlemek gerekiyor. Yani 5 kişi maça gidip 5 kişi gelmek hani zevk almak için tercihtir, gidebilirsiniz ya da gidebiliriz. Ama ben hani şöyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu belirttiğimiz meselelerin kendisinin toplumsal değişim dönüşümün bir parçası olaraktan tribünde de buna uygun olaraktan o alanda mücadeleyi örgütlediğimiz, yani o duruşu örgütlediğimiz, söylemi örgütlediğimiz oranda işimiz daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Yoksa hani hayatın diğer alanlarında farklı, tribünde farklı şey çok bana doğru gelmiyor. Buradan doğru hemen hani taraftar hakları dediğimiz meselenin kendisinin önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz hani o payda çok önemli. Şeyi kaçırmamak lazım. Gerçekten biz tribünlerde taraftarlar şu noktaya gelmeye başlıyoruz. Yani kendimizi bir artık suçluymuşuz gibi kabul ediyoruz aslında. Ya bize ne yapırlarsa yeridir. Hakikaten biz her şeyi hak ediyoruz. Hayır, biz bir insanız öncelikli olaraktan. Yani insan kimliğimizi Bir kenara koyaraktan taraftar gibi başka bir şeymişiz gibi değerlendirmeye başladığımız oranda problem başlıyor. Dolayısıyla o zaman bir insan olmaktan kaynaklı seyahat etme hakkı, takımını destekleme hakkı ve benzeri az önce arkadaşlarımızın belirttiği takımımızı desteklerken ki bir takım enstrümanları kullanma hakkı, pankartımı sokma hakkı, hani ne yasaktır? Şu yasaktır. Evrensel hukuk burada geçerlidir bana göre. Evrensel düzeydeki ilkelere bakmak gerekiyor. Nefret söylemi, ırkçılık budur yasak olan. Ama onun dışında yani siyasi söylem kullanabilirim. Bunu neye göre yasaklıyorsun? Nerede başlıyor? Sen her gün siyaset yapıyorsun. Bunu bir bilince çıkartma meselesini hani örgütlemek gerekiyor. Tam da bu noktada aslında bizim bu Taraftar Hakları Derneği dediğimiz sürecin kendisi bu mücadelenin geliştirilmesi, bu mücadelenin yaygınlaştırılması noktasında önemli bir zemin olduğunu en azından biz inanıyoruz ve bunu bu anlamda diğer şehirlerdeki arkadaşlarımızla beraber özellikle işin İstanbul ayağı ve Ankara ayağının çok önemli olduğunu düşünerek hem oralarda bunların yaygınlaştırılması hem de İzmir'de bunun özellikle bu Karşıyaka ve Göztepe meselesi üzerinden hani ezber bozan bir süreci hani buralarda zaten aslında biraz biz pişirdik geçmiş yıllarda bunun sokak pratikleri yaşadık. Bugünkü bu forumdan sonraki süreçte de hani birbirimizle ilişkilerimizin geliştirilmesi ve belirtildiği gibi bir derbi maçı öncesindeki o tribünlerdeki egemen nasıl ifade edeyim, egemen davranış biçiminin dışında ya birbirine gidip çiçek verebilen, birbirine gidip başarı dileyebilen bir düzeye getirmek gerekiyor. Şu tehlikeyi barındırıyor mu? Barındırıyor. Ya tribünlerimizden bu konuda hani aforoz edilebiliriz. Tribünümüzden laf ediliriz. Ya biz bu toplumda zaten azınlığız. Hani benim tribünde mesela çoğunluk olmak gibi derdim yok. Ha, çoğunluk olmak gibi derdim olduğu zaman ona zaten başka bir şey olacaksın o zaman. Biz hani çok olmamak adına bir duruşumuz var ilkeliğimizden dolayı. O zaman hani az olan taraftaysak bu az olan taraftardaki o taraftaki duruşumuzu her düzeyde gerçekleştirmek çok önemli. Bunun bir takım bedelleri var. Hani arkadaşlarımız zaten söylüyor tribün seçimi noktasında bile. Hani bazı tribünlerde hakikaten bu işler çok zor ve bu zorlukları zaten kabullenerekten yola çıkmışız. Ben son olarak şununla bağlamak istiyorum konuşmamı. Bence şuna ihtiyaç var çok net bir biçimde. Arkadaşlarımız da ifade etti. Taraftarları doğrudan ya da dolaylı olaraktan etkileyen bütün süreçlerde bir kere biz devre dışıyız aslında. Yani tribün liderleriyle görüşülüyor mu? İşte Suat Kılıç geçenlerde de yaptı. Topluyor. Tırnak içinde aslında ayar vermeye çalışıyor. Yoksa hani ya hakikaten siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gelin anlatın, bir dinleyelim, ona göre bir düzenleme yapalım değil.
O ilişkileri biliyorsunuz hepiniz. Dolayısıyla burada taraftarları doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen bütün süreçlerde taraftarların karar mekanizmalarında yer alması, söz hakkını kullanması zeminlerini ısrarla savunmak gerekiyor. Yani bir söz, yetki ve karar hakkı istiyoruz demek gerekiyor. Temel sloganlarımızdan biri bu olmalı. Bütün bu süreçlere dair müdahil olmak gerekiyor. Bunu ancak kendi örgütlülüğümüzü yan yana gelişimizle yapabiliriz. 6222 çok konuşuluyor. Gerçekten hani uygulamasından her şeyine kadar kesinlikle bu ülkeye uymuyor. Bu ülkedeki türbün yapısına da uymuyor. Bu anlamda şunu yapmak gerektiğini düşünüyorum ben. Bunu bir fikir olaraktan buraya atıp arkadaşlarımın görüşlerini de almak istiyorum. Biz bu gerek 6222 sayılı yasa gerekse de türbünlerde yaşadığımız her düzeydeki meselelere dair kendi sözümüzü söylemek, kendi önerilerimizi ortaya çıkartmak ve sorunları tespit etmek adına devre arasında, yani yaz dönemi yapamadık, gezi pratiği bayağı bir her birimizi meşgul etti. Şu Ocak ayına tekabül ediyor liglerin devre arası. Hani ev sahipliği yapabileceğimizi düşünüyorum ben İzmir'de. İzmir'de bütün Türkiye'deki tribün gruplarına çağrı yaparaktan bir taraftar sempozyumu yapalım. Hani tribünlere dair sorunların tespit edildiği, buna yönelik kendi sözümüzü, çözüm önerimizi sunuruz ve bunun bir takım yasa değişikliklerini içerebilecek düzeydeki çalıştaylarla, yerellerde bunların çalıştaylarını yapabiliriz. İstanbul'da arkadaşlar zaten temaslara başlamış, Ankara'da arkadaşlarla görüşüyorum. Onlar da benzer bir şekilde bir arada faaliyet yapma zeminlerini güçlendirmeye çalışıyor. Yerellerdeki çalıştayların üzerinden bir yere gelerek bunun bir sempozyuma dönüştürüp oradan doğru bir yol haritasını çıkardığımız ve oradaki taleplerimizin takipçisi olduğumuz bir süreci örgütlemenin ben anlamlı olacağını düşünüyorum. Sözlerimi bu şekilde bağlıyorum. Şöyle bir sıkıntımız da var arkadaşlar. Forumlar devam ediyor. Birazdan nükleer karşıtı platformun forumu da var. Dolayısıyla hani hızla çok elzem olan sözlerimi söyleyeyim ama kenara çekilerek daha küçük çaplı bir derinlemesine sohbetimizi geliştirebiliriz. Yani bu burada bitti anlamda değil, sadece alanın kullanımı ve ses sisteminin kullanımını arkadaşlara bırakmak durumdayız. Bunu dikkate alarak son sözler bağlanabilirse biz arkadaşlarımıza teslim etmiş olalım alanı.
Var mı arkadaşlar?